İyi akşamlar sevgili yay burçları ve yükseleni yay burcu olanlar, bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor diyor ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Kasım ayıyla birlikte inşallah çok güzel başlangıçlar, hem de ilk gün ve ilk haftasıyla birlikte çok güzel başlangıçlar yapıyorsunuz. Bakın iki kişinin kavuşması, bakın burada. Burada bir ağaç, köklü bir ağaç, çınar ağacı gibi. Ee, köklü ağaç demek böyle büyük adımlar atmak, tamam mı? Büyük adımlar atarak sanki bir yerlere nam salmak anlamına geliyor inşallah. Şurada bir bayan, bakın görüyor musunuz? Sanki bir ışık, beş rakam mı dokuz rakamı mı ne? Bakın buradan ya beş rakamı ya dokuz rakamı, incecik bir sıkıntıdan bir küçücük bir kıvılcım, yani küçücük bir ışıkla birlikte aydınlığa çıkıyor ve inşallah da her neyse muradına yakın bir zaman içerisinde eriyor diyorum arkadaşlar. Yine söylüyorum, Kasım'ın girişiyle birlikte inşallah çok güzel başlangıçlar yapıyorsunuz. Hem maddi hem de manevi anlamda şansınıza inanamayacaksınız. Bu şansınızın, bahtınızın açılmasına sizler bile inanamayacaksınız ve çektiğiniz her ne gibi sıkıntı, her ne sıkıntı, her ne sorun var ise tamamen bertaraf olacak ve aydınlığa çıkacaksınız. Gördüğünüz gibi yollarınızın açıldığını ve hep böyle birileriyle, bakın şurada da birileri böyle el sıkışıyor. Bir anlaşma, bir görüşme, aşk anlamında görüşmeler, işsel anlamda görüşmeler, böyle var ya, bu ayı dolu dolu yaşayacaksınız. Maddi ve manevi anlamda İnşallah öyle bir aydınlığa çıkacaksınız ki, hatta e, bu önümüzdeki, yani bu hafta tamam güzel başlangıçlar, özellikle önümüzdeki ayın beşinden ve sekizinden sonraki dönemde tamamen hani böyle bir şeyler, şansınızın tamamen açılmış olduğuna kendinize zaten şahit olacaksınız arkadaşlar. Böyle ciddi anlamda bir şeylerin yükselişe geçtiğini görüyorum. Hani e, kafanızda ya da o her ne ise hayalinizdeki şeyler olmaz zannettiğiniz ya da gitti gelmez zannettiğiniz kişi bir anda kapınıza gelebilir. Hiç olmuyor, bu işim benim olmuyor, bu sorunum bitmiyor dediğiniz her ne varsa tüm, tüm sorunlar bitiyor. Olmaz dediğiniz işleriniz bilene inşallah ayaklarınıza serilecek arkadaşlar. Resmen bir şeyler ayağınıza. Buradaki talih kuşunu gördünüz mü? Resmen başınıza talih kuşu konacak. Hiç ummadığınız yerlerden de çok büyük fırsatlarla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar.
Önümüzdeki hafta bir şeylerin açılmış olduğunu çok daha net görüyorsunuz inşallah diyorum. Özellikle kariyer hayatınızda ciddi anlamda ilerlemeler var. Her neyse işsel anlamda geçiş, terfi, yükseliş, buna benzeyen beklentileriniz var ise, devlet bağlantılı kapılarda giriş, yükseliş, yine buna benzeyen beklentileriniz var ise adımı görüyor musunuz? Resmen adım, bir şeylere adım atıyorsunuz ve nam salacaksınız arkadaşlar. Şunu burada evet bir insan var sanki bir sıkıntıyı, bir sıkıntıyı önümüzdeki günlerde ay tutulması oluyor sanki bu bir ay, ay tutulmasından sonraki dönemde o büyük sıkıntılarınızı da tamamen aşmış olacaksınız. Bütün korkularınız gitmiş ve yeniden inşallah yeniden o kaybetmiş olduğunuz enerjinizi bulacaksınız. Bakın bu bir yine kuş, görüyorsunuz. Kuş resmen talih kuşu konacak üzerinize ve hiç beklemediğiniz yerlerden de karşınıza çok büyük fırsatlar çıkabilir arkadaşlar. Aileler arasındaki bütün çatışmalar, aşk anlamında etrafınızdaki insanlarla kargaşalar, her ne ise bütün sıkıntı ve problemler bitiyor. Bütün engeller ortadan kalkıyor. Gayrimenkul ya da e, mal davası var ise bir şeylerin harekete geçtiği, koca bir balık, bak o kuşun altında resmen koca bir balık. Parasal anlamda da bütün sıkıntılarınızdan inşallah kurtuluyorsunuz ve bazılarının kafasında soru işaretleri var. Bütün soru işaretleri yakın zaman içerisinde inşallah cevabını alıyor ve e, her neyse sizi o kaygılandıran şey ya da korkutan, ürküten şey tamamen ortadan kalkacak ve aydınlığa kavuşacaksınız diyorum. Yani var ya bu o, dualarınız kabul olmuş biliyor musunuz? Sanki üzerinize büyü vardı ya da bir şey sizi durduruyordu. Ya da kısmetiniz kilitli miydi, kapalı mıydı, neydi? Bir anda öyle bir açılıyor ki her yere koşarak gideceksiniz arkadaşlar. Yani resmen bu Kasım ayının bu ilk haftasıyla Kasım ayına koşarak giriyorsunuz diyeyim. Yani öyle güzel gelişmelerle karşılaşacaksınız ki bu da ister istemez sizin enerjinizin yükselmesine sebep olacak. Bir yıldız gibi parlayabilirsiniz, bir yıldız gibi. Hmm.
Kendi işinde ya da bulunduğu yerde yükselmek gibi, yani kendi işini yapanların bir anda böyle işlerinin tavan yaptığı, bulunduğu yerde yükselmek gibi hedefi, düşüncesi olanların bir anda bu ayın içerisinde o beklentisi gerçek olacak. Birilerinin sanki uzaklara, belki başka ülkeye iki vakti kalmış, iki hafta olabilir, iki gün olabilir. Sanki gittiği yerde çok büyük bir güç onu bekliyor. Büyük bir mutluluk, büyük bir sürpriz, büyük bir güç. Yani e, beklediğinizin üstünde bir işle alakalı büyük bir ihtimalle beklediğinizin üstünde bir güce sahip olacaksınız arkadaşlar. Çok da sevineceğiniz haberler, gelen haberlerle birlikte bir mutluluk, bir kutlama, bir güç, bir şeyler oluyor arkadaşlar. Yine söylüyorum. Bir anda hayatınız değişebilir. Yepyeni bir başlangıç, yepyeni bir sayfa açabilirsiniz. Kara giden hayatınız artık aydınlığa kavuşuyor diyorum. Birilerinin de geçmişten beklediği kişiler var. O kişiler de size çat kapı gelebilir. Hem de ciddiyetle gelebilir diyorum. Evlilik kararı alabilirsiniz. Severek e, böyle çoktandır bekle, bekleyen kişiler ya da hep böyle ayrı kalmak zorunda kalan kişiler kavuşup ileriye yönelik kararlar alabilirsiniz diyorum. Birilerinin de böyle sizlere destek olduğunu görüyorum. Ve yani kısacası demek istiyorum ki bir güneş gibi doğabilirsiniz. Bütün her şey bir anda önünüze serilebilir diyorum. Ve muradınıza artık eriyorsunuz. Bu on birinci ve on ikinci aylar size dolu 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 büyük, hem de çok büyük mutluluklar ve büyük sürprizler getirebilir. Kurduğunuz bütün hayaller sanki bu ayla birlikte gerçekleşiyor inşallah. Allah'ım sebep versin. Maddi, manevi tamamen aydınlığa kavuştuğunuzu görüyorum. Allah'ım işinizi gücünüzü rast getirsin arkadaşlar. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.